Evet, sağda gördüğümüz dubayı kelebek camımızla öne eğilerek minicik görene kadar devam ediyoruz. Evet, minicik görüp durduktan sonra direksiyonumuzu tam sağa kırıyoruz. Tam sağa kırdığımıza emin oluyoruz. Geri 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 geliyoruz. Geri geri geliyoruz tam karşıya düz olana kadar ve yanımızdaki sarı çizgiye paralel olana kadar geliyoruz. Evet, tam düz olduğumuzda direksiyonu iki kere ana ekranı görecek şekilde 1, 2. Ana ekranı iki kere gördükten sonra arabamız düz olmuş oluyor ve geri geliyoruz. Evet, kaldırıma çarpmadan duruyoruz. Birinci huniyi biraz geçtiğimizde, durduğumuzda yeterli oluyor. Çıkışımız aynı şekilde düz gidiyoruz. Birinci huniyi biraz geçtikten sonra tam sağa çevirerek aynı şekilde de çıkış yapıyoruz. Evet.